Şöyle bir düşünün. Okuduğunuz bir kitabı, bir makaleyi, hatta bazen sadece tek bir sayfayı ne kadar süre aklınızda tutabiliyorsunuz? Eğer cevabınız pek de uzun değilse merak etmeyin. Okumaya dair bildiğiniz her şeyi değiştirebilecek bir yöntemi keşfetmek üzeresiniz. Hepimizin başına gelmiştir, değil mi? Gözleriniz satırların üzerinden akar gider ama zihniniz bambaşka bir yerdedir. İşte bu, beynimizin bize kurduğu sessiz bir tuzak, pasif okuma. Gelin bu tuzaktan nasıl kurtulacağımıza bir bakalım. Bu durumu otopilotta araba kullanmaya benzetebiliriz aslında. Hani bir bakmışsınız, gideceğiniz yere varmışsınız ama yolun nasıl geçtiğine dair en ufak bir fikriniz yok. Çünkü devrede olan zihniniz değil, sadece kas hafızanız. İşte okurken de beynimiz tam olarak bu otopilot moduna geçiyor ve bu durum öğrenmenin tam anlamıyla zıttı. Yani karşımızdaki problemin adı çok basit: unutma problemi. Bu, beynimizin okuduğu metinle en ufak bir bağ kurmayı reddettiği an. Peki bu duvarı nasıl yıkacağız? Çoğumuzun ilk tepkisi daha fazla odaklanmalıyım ya da daha çok çabalamalıyım olur. Ama çözüm irade gücünü zorlamakta değil çünkü bu genellikle işe yaramaz. Gerçek çözüm beynimizi düşünmeye mecbur bırakan, somut adımları olan bir prosedürde, bir sistemde gizli. İşte o prosedürün adı süper güç okuma yöntemi. Ve hayır, bu doğuştan gelen bir yetenek filan değil, tamamen öğrenilebilen bir beceri. Bu yöntemin tam kalbinde ise tek bir güçlü kavram yatıyor. Marjinalya. Yani sayfanın kenar boşluklarına not almak. Ama durun, bunu zaten biliyorum demeyin. Burada aklımıza gelenleri rastgele karalamaktan bahsetmiyoruz. Beyni kandırmanın imkansız olduğu, çok özel, adımları olan bir not alma tekniğinden bahsediyoruz. Peki bu sistem tam olarak nasıl işliyor? Şaşırtıcı derecede basit adımlarla başlıyor ve sonra adım adım gerçek bir düşünce makinesine dönüşüyor. İşte sihirli kelime burada. Özetlemek. Ama kopyalamak değil. Kendi kelimelerinizle yeniden yazmak. Çünkü beyniniz bir şeyi kendi cümleleriyle ifade edebilmek için onu önce anlamak zorundadır. Başka şansı yoktur. Bu, zihninizi o pasif uykudan uyandıran ilk alarm zili. Tamam, ilk iki adım basit ama şimdi bu yöntemi gerçekten bir süper güce dönüştüren o sihirli dokunuşa, işin ilginçleştiği yere geliyoruz. Yöntemin dahası tam da bu noktada ortaya çıkıyor. Üçüncü paragrafa geçtiğinizde sadece o paragrafı özetlemiyorsunuz. Önce o ana kadar okuduğunuz her şeyi, yani ilk iki paragrafı tek bir cümlede birleştiriyorsunuz. Sonra ikinci bir cümleyle sadece o anki paragrafı özetliyorsunuz. Bu, beyninizi sürekli olarak büyük resmi görmeye ve fikirler arasında köprüler kurmaya zorluyor. Ve bu düzen böyle devam ediyor. Okuduğunuz her yeni paragraf için iki cümle yazıyorsunuz. Biri o ana kadarki her şey için, diğeri sadece o an okuduğunuz paragraf için. Okumanın sonunda elinizde karmakarışık notlar değil, metnin yaşayan, gelişen bir zihin haritası oluyor.
Biliyorum, şu an aklınızdan geçeni tahmin edebiliyorum. İyi de bu çok yavaş ve zahmetli bir yöntem. Ama ya size bunun aslında bir verimlilik paradoksu olduğunu söylesem? Evet, bu ilk tepki çok doğal. Daha yavaş okumak nasıl daha verimli olabilir ki? Ama belki de asıl sormamız gereken soru şu. Gerçek zaman kaybı nedir? İşte bütün mesele bu. Verimlilik, bir işi ne kadar hızlı yaptığınızla ilgili değildir. O işten ne kadar sonuç aldığınızla ilgilidir. Bir kitabı iki saatte okuyup hiçbir şey hatırlamamaktansa, üç saatte okuyup her detayına hakim olmak, işte bu çok daha verimli bir eylemdir. Rakamlar da bunu doğruluyor zaten. Bakın, geleneksel yöntemle, yani pasif okuma ve son dakika paniğiyle toplam altmış beş saat harcayıp C artı ile yetiniyorsunuz. Oysa aktif özetleme yöntemiyle aslında toplamda daha az zaman harcayarak altmış iki saatte ve strese girmeden A alıyorsunuz. Yani daha yavaş giderek yarışı kazanıyorsunuz. Gerçek verimlilik tam olarak bu. Bu yöntemin uzun vadedeki gücünü kanıtlayan çok çarpıcı bir hikaye var. Yıllar önce bir üniversite öğrencisi, ekonomi dersinin ilk gününde bu soruyla karşılaşıyor. Sınıfta uzun bir sessizlik oluyor ve sonunda sadece o öğrenci elini kaldırıp bu tanımı söylüyor. Peki ama neden sadece o hatırlıyordu? Çünkü dersten önce okuma yaparken bu tanımın üzerinde durmuş, onu pasifçe okuyup geçmemiş, kendi cümleleriyle kenara özetlemişti. Yani bilgiyle güreşmişti. Ve hikayenin en inanılmaz kısmı şimdi geliyor. Bu olayın üzerinden tam on beş yıl geçiyor ve o öğrenci bu tanımı sanki dün okumuş gibi anında hiç düşünmeden hatırlıyor. Neden mi? Çünkü o bilgi hafızasına öylesine atılmış bir veri değildi. Zihnine bir heykeltıraş gibi özenle işlenmişti. İşte bu gerçek öğrenmenin gücüdür. Madem derinlemesine anlamak bu kadar önemli, peki ya bize sürekli pazarlanan o hızlı okuma teknikleri? Onlar bir işe yaramıyor mu? Şimdi bu konuya bir bakalım. Hızlı okuma kurslarında öğretilen en meşhur tekniklerden biri bu. Sayfaya V şeklinde göz gezdirin yeter. Yani kulağa ne kadar mantıksız geliyor, değil mi? Bir cümlenin anlamı kelimelerin sırasındadır. Kelimeleri atlarsanız veya sırasını bozarsanız bir metni anlayamazsınız. Geriye bir anlam kalmaz. Ve bu sadece kişisel bir görüş değil, bilimin ta kendisi. Yapılan sayısız araştırma gösteriyor ki adını hızlı okuma denen şey aslında basit bir göz gezdirmekten ibaret. Ve bu anlama oranını yerle bir eden bir eylem. Kanıtlar çok net. NASA'nın yaptığı çalışmalardan en saygın bilimsel dergilere kadar sonuç hiç değişmiyor. Hızlı okuma bir illüzyondur. Çünkü beynimiz bir tarayıcı değil, bir işlemcidir. Anlamak için zamana ve çabaya ihtiyacı vardır.
Ve tüm bu anlattıklarımız bizi tek bir gerçeğe ulaştırıyor. Gerçek anlamanın bir kestirmesi yoktur. Sihirli bir hapı, gizli bir tekniği yok. Anlamak bilgiyle güreşmektir. Onu zihnimizde evirip çevirmek, kendi kelimelerimizle yeniden doğurmaktır. Bu yöntem sadece okumakla ilgili değil aslında. Bu bir zihniyet değişikliği. Pasif bir tüketici olmak yerine aktif bir katılımcı olmakla ilgili. Peki bu yaklaşımı hayatınızın başka hangi alanlarına uygulayabilirsiniz? İlişkilerinize, işinize, hobilerinize. Eğer basit bir prosedür, bir metni anlama şeklinizi kökten değiştirebiliyorsa bir düşünün. Hayatınızda pasifçe tükettiğiniz ama aslında aktif katılımınızı bekleyen daha başka neler var?